Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Vodafone'da faturalı tarife iptal etme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videomuza hemen başlayalım. Bunun için Vodafone yanımda açıyorsunuz. Tarifem ve paketlerin bölümüne geldiğinizde faturalı tarifenizi buradan görüntüleyebilir. Buradan yeni teklifi gör butonuna basarak teklif değişikliği, yani paket değişikliği yapabilirsiniz. Eğer faturalıdan çıkmak istiyorsanız beş yüz kırk iki Vodafone müşteri hizmetlerinden arayıp faturası hatta geçmek istediğinizi belirttiğinizde işlemler gerçekleştiriliyor. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.